Biz uzun süredir böyle e, sağlık emekçileri olarak zaten bu konuda kafa yoruyorduk açıkçası. Çünkü bir toplumsal çürümenin gerçeğiyle karşı karşıyaydık. Bu sadece Mardin için değil, yani Türkiye'nin dört yanı için geçerli bir durum. E, sadece bu durumun Kürdistan bölgesinde daha yaygın olduğunu ve bunun bir özel savaş stratejisi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu toplumsal çürümeden kastımız nedir? Açıkçası şöyle, e, yani özellikle bu madde kullanımının e, sekiz dokuz yaşlarına inmesi bizim ne kadar bir çürümenin içerisinde olduğumuzu net, açık bir şekilde gösteriyor. Gençlerimiz bu madde bat- bataklığında ve bağımlılık bataklığında. Bundan ötürü biz Mardin'de S T K ve odalar olarak bu konuda zaten düşüncelerimiz vardı, çalışmalarımız vardı böyle e, bağımsız şekilde. Oturup Mardin için ne yapabiliriz diye ve en nihayetinde Şiyar Be platformu kurulmasına karar verildi. Ondan fazla kuruluş ve odanın e, bu platformu kurmasıyla bu platform kuruldu. Açıkçası madde kullanımı, yani bağımlılık ve fuhuşa karşı bir mücadele platformu. Bunu yaparken tekrar toplumsal, yani değerlerimizi inşa süreci için de çaba sarf edeceğiz Şiyar Be platformu olarak. Yani şunu diyebilirim, yaygın bir şekilde gençlerimiz, hatta çocuklarımızın yaygın bir şekilde madde kullanımı, e, ahlaki çürüme gibi durumlardan ötürü bu fikir ortaya çıktı ve bu platform kuruldu. Şiyar Be platformu kurulma aşamasında hani bu bahsettiğim ondan fazla olan S T K'ların, işte odaların e, kurulmasıyla başladı ama biz bunu yaygınlaştırmak, toplumun bütün kesimlerine, halka kadar inecek boyutta platformu genişletmek, çalışmalarımızı genişletmek istiyoruz.